Evet.
Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli basın mensupları, Türkiye'de üç milyon esnaf ve sanatkarımızı ilgilendiren lokantacı esnaflarımız için önemli ihtiyaçlarımızdan biri olan ulaşım araçlarımız ve motosikletlerimizdir. Bu araçlar sadece bizim değil, aynı zamanda müşterilerimize daha hızlı, güvenli, sağlıklı hizmet ulaştırabilmemiz için temel ihtiyaçlarımızdır. Ancak son yıllardaki Ö T V artışları zaten zor şartlar altında ayakta kalmaya çalışan esnafımıza sırtına yeni bir yük olarak binmiştir. Burada yüzde yetmişin üzerindeki Ö T V vergisi esnafı ciddi ağır yükler altına bırakmaktadır. Lokantacı esnafı olarak bizler vatandaşımıza gıda üreten, ulaştıran, ülkenin temel ihtiyacını karşılayan kişileriz. Bizler araçlarımız aynı zamanda mutfaklarımızın bir parçasıdır. Malzememizi tedarik etmekten siparişi ulaştırmaya kadar her aşamada bu araçlar olmadan işlerimizi sürdürmemiz mümkün değildir. Şimdi yeni çıkan özel tüketim vergisi yüküyle karşı karşıyayız. Esnaf zaten kira, elektrik, doğalgaz, işçilik giderleri yüksek K D V oranlarının altında ezilmekte. Bunun üstüne maliyetlerimize her geçen gün artan Ö T V gibi ek yükler de bizi adeta nefes alamaz hale getirmektedir. Buradan açıkça söylüyoruz. Yiyecek içecek sektörü Türkiye'de üç milyon esnaf ve sanatkarı ilgilendiren bir konudur. Lokantacı esnafı Ö T V indirimi bekliyor. Talebimizdir. Çünkü biz ne kadar zorlanırsak bu zorun faturası sofradaki fiyat artışlarıyla vatandaşımıza çıkmaktadır. Biz devletimizden birçok şey istemiyoruz. Sadece adil bir düzenleme talep ediyoruz. Nasıl ki tarım sektörü, hayvancılık sektörüyle ilgili bazı destekler sağlanıyorsa sektörlere, gıda sektöründe de aynı şekilde kolaylık sağlanmalıdır. Ö T V indirimi bu konuda elzemdir. Bizim sesimiz sadece esnafın sesi değil, aynı zamanda vatandaşın sesidir. Çünkü biz sofralara ekmek, aş götüren işletmeleriz. Yükümüz hafifletmezse yarın bu yük toplumun omuzlarına daha ağır bir şekilde binecektir. Hükümete çağrımız nettir. Ö T V konusunda yasal bir düzenleme yapılmalı. Bu konuyla ilgili lokantacı esnafı ağır yükten kaldırılmalıdır.
Sizce muhabirlik neden?